Şimdi şöyle, Furkan biliyorsunuz 201 gündür tutukluydu, cezaevindeydi. Üzerine atılı 3 ayrı suçlama vardı. Şimdi bugün yapılan yargılamada Furkan 201 gün sonra ilk defa hakim karşısına çıkarak kendisini savunma imkanı elde etti. Savunma imkanını verdi mahkeme ama reddetti. Çünkü Furkan bu tarz yapılan bir yargılamayı, hukuka aykırı yazılan bir iddianameyi ve hukuka aykırı bir şekilde 5 Eylül'de yazılan ve 15 Eylül'de kabul edilen bir iddianamenin duruşma tarihinin kötü bir niyetle 2 Aralık'a bırakılması sonucu bu mahkemede savunma yapmayı reddetti. Ondan sonrasında biz avukatlar olarak savunmalarımızı yaptık ve mahkeme heyeti bir karar verdi. Savcı her üç suçun hepsinden ve herkese karşılık ceza istemesine rağmen mahkeme Türkiye Cumhurbaşkanlığı hakaret suçlamasından ceza verdi. Kamu görevlisinin hakaret suçlamasından ceza verdi ve terörle mücadele görev almış kişilere hedef göstermek olarak adlandırdığımız Terörle Mücadele Kanunu'nun 6. maddesinin 1. fıkrasına düzenlenen suçtan ötürü İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı yönünden sadece ceza verirken diğer başsavcı vekili ve terör savcısı hakkında beraat kararı verdi. Şimdi burada aynı zamanda Furkan'ın tahliyesine karar verildi ve bu bizi çok sevindirdi. Ama bu buruk bir sevinç. Çünkü Furkan zaten hak etmediği bir cezayı aldı. Furkan'a neticeten toplam 4 yıl 3 ay ceza verildi. Fakat bu aldığı 4 yıl 3 ay cezanın hiçbirinin zaten Furkan almaması gerekiyordu. Çünkü biz de savunmalarımızda bahsettiğimiz gibi Furkan sadece gazetecilik yaptı. Elindeki belgelere dayanarak, elindeki bilgilere dayanarak bunu haberleştirdi ve gazetecilik faaliyeti olarak yayınladı. Bu nedenle yargılanması dahi abesle iştigalken Furkan'a ceza verildi. Furkan'a ceza verilmesi sonrası sanki ufak bir ödülmüş gibi de tahliye kararı verildi. Şimdi biz bu tahliye kararına evet sevinçliyiz, mutluyuz ama Furkan'ın aldığı cezayı kabul etmiyoruz. Furkan'ın aldığı bu cezaya karşı da zaten istinaf kanunu yoluna başvuracağız. İstinaf Mahkemesi tarafından da bu cezaların kaldırılacağına inanıyoruz. Şu anda 25 Ağır Ceza Mahkemesi'nde savcı Furkan'ın tutukluluk halinin devamını istediği için bu karara itiraz edecektir mutlaka. Bugün, yarın, önümüzdeki günlerde 15 gün süreleri var savcılığın itiraz etmesi için. Ama bir iki gün içerisinde itiraz edeceklerini düşünüyorum. İtiraz sonrası asıl sıkıntılı süreç başlıyor. Burada itiraz sonucu dosya İstanbul 26 Ağır Ceza Mahkemesi'ne gidecek. Ve İstanbul 26 Ağır Ceza Mahkemesi de Fatih Altaylı hakkında 4 yıl 2 ay hapis cezası veren ve Fatih Altaylı'nın hükmen tutuklanmasına karar verilen bir mahkemeydi. Dolayısıyla burada itiraz sonucu 26 Ağır Ceza Mahkemesi tarafından Fatih Altaylı'ya verilen kararın aynısı Furkan için de verilebilir. Şu anda tabii ki böyle bir karar verilmesini ümit etmiyoruz. Dileriz ki savcılık hiç itiraz etmez ve bunları yaşamayız. Seçenek olarak hala önümüzde duruyor maalesef.